Sevgili dostlar, hepinize merhabalar, mutlu akşamlar. Yeni bir yayında tekrardan birlikteyiz. Yine gündemimizde son derece önemli haberler var sevgili dostlar. Birazdan haber akışına geçeceğim. E, alt bantta da gördüğünüz gibi sevgili dostlar, e, Gezi'yi Selahattin Demirtaş'a yakma, e, yıkmaya çalışıyorlar. Yani bir nevi e, bütün olanları muhalefet. Bunu ya, ilginç olan arkadaşlar, bunu Erdoğan yapmıyor, bunu başka kişi yapmıyor. Bunu yapan şu anda muhalefet. Muhalefet Selahattin Demirtaş üzerinden prim yakalamaya çalışıyorlar. Selahattin Demirtaş'a Gezi'yi yıkalım. Bütün Gezi olayların sebebi, ölen kişilerin sebebi Demirtaş diyelim. Ondan sonra e, biz de H D P'nin oylarını alalım diye e, şimdiden pazarlama şey işine girmişler. Uyanıklığa başlamışlar sevgili dostlar. Birazdan başlayacağız. Sizlerden ricamız sevgili dostlar, haberlerimize başlamadan önce bizi YouTube'dan izleyen sevgili dostlarımız, yayını beğenelim, yorum yapalım ve paylaşalım. Abone olmayan da abone olsun. Facebook'taki arkadaşlarımız için de aynı şey geçerli. Arkadaşlar bir zahmet Facebook'ta olanlar da beğensinler, paylaşsınlar, yorum yapalım. Yavaş yavaş akışımıza dönelim. Bildirim gitti mi Sayın Reji? Bir kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bildirim size geldiyse bildirim geldi diyebilir misiniz? E, alt kacada gördüğünüz gibi gündem manşetlerimiz e, geçmeye başladı. Arkadaşlar Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bugün Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'la ilgili bir açıklama yaptı. Çarpıcı bir açıklama var sevgili dostlar. Çok çarpıcı bir açıklama var. Diyor ki Osman Kavala benim rakibimdir. Geçmişte de kendisiyle sert tartışmalarımız oldu. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşıdır. Adil yargılanmayı hak ediyor. Biz bu kararın adil olmadığını düşünüyoruz. Bu karar üst mahkemeden dönecektir. Bir hakim delil, delil yok derken diğer iki hakim nasıl böyle bir karar verdi? Ayrıca şu an can alıcı soru sevgili dostlar. Hani Selahattin Demirtaş'ın bu dosyayla, Gezi'yle ne alakası var? Onu da gerçekten merak ediyorum. Ee, birazdan Ümit Özdağ'ın Selahattin Demirtaş'ı hedef göstererek, hedef göstererek Gezi'yi yıkmaya çalıştığı e, gerçek açıklamayı da sizlerle paylaşacağım. Şöyle diyor Ümit Özdağ, diyor ki H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş Gezi'de darbeyi gördü. Bakın sevgili dostlar, diyor ki H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş Gezi'de darbeyi gördüm diyerek gençlerin kafasına job kırılmasına neden olmuştur diyor. Bize H D P, bize H D P'den oy vereceğiz diyenler var. Kendilerinde ciddi derece oy alacağımızı düşünüyor diyor sevgili dostlar. Şimdi Bir seçim hazırlığı yaptığı bellidir. Yani açıklamasını e, ekranda da görüyorsunuz. İhaleyi Selahattin Demirtaş'a yıkmaya çalışıyorlar e, Zafer Partisi ve açık net bir şekilde diyor ki H D P'nin oylarına da talibiz diyor. H D P'den bize oy verecekler diyor. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın açık, gerçek açıklaması ne sevgili dostlar? Ben sizin için arşivleri inceledim. Arşivleri inceledim. Gezi'de darbeyi gördüm diyen Selahattin Demirtaş dedi mi demedi mi? Hani o, olayın gerçek boyutunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili dostlar, Gezi olayları başladığı zaman biliyorsunuz çözüm süreci vardı. Çözüm süreci olduğundan ötürü e, H D P çok dikkatli bir şekilde Gezi olaylarını e, içindelerdi. Orada çadırları da vardı, e, eylemlerin içindeydi ama titiz bir şekilde yürütüyordu. Titiz bir şekilde yürütüyordu. Tabii katılmış olduğu C N N Türk'te sevgili dostlar Selahattin Demirtaş önemli açıklamalarda bulunuyor. Sonra Star Gazetesi, o dönem Star Gazetesi Selahattin Demirtaş'ın sözlerini alıyor ve çarpıtılarak bir şekilde veriyor sevgili dostlar. Selahattin Demirtaş demiş ki Gezi'de darbeyi gördüm. Evet, bu Star Gazetesi'nin haberinde, e, haberi sevgili dostlar. Ondan sonra şimdi de Ümit Özdağ kaç yıl geriye giderek sevgili dostlar, kaç yıl geriye giderek bütün bu ihaleyi Selahattin Demirtaş'a yüklemeye çalışıyor. Selahattin Demirtaş'a yüklemeye çalışıyor. Şimdi eskiden Radikal Gazetesi vardı. E, bilenler bilir sevgili dostlar. Selahattin Demirtaş Radikal Gazetesi'ne bir açıklamada bulunmuş o dönem. Sizin için arşivleri taradım arkadaşlar. O haberi buldum. Ne diyor Selahattin Demirtaş? Diyor ki tabii doğrudur diyor, bu olayla ilgili çok daha net bir biçimde anlaşılacak, anlaşılacak şekilde ifade etmeliydim. Ben bir siyasetçiyim sonuçta. Bir partinin eş genel başkanıyım. Mesajı manipüle edilemeyeceğini bir formatta konuşmalıydım. Bu yönde geriye dönüp baktığımda evet çarpıtmaya alan açtı ve çarpıttılar. Bu konuda benim de böyle bir eksiğim olabilir ama bu konuyu buraya bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Gezi direnişinin üçüncü gününde Diyarbakır'da bir basın toplantısı e, toplantısıyla Gezi direnişini de, e, neden desteklediğimizi açıkladım ve B D P İstanbul İl Örgütü ile birlikte biz de yarın Taksim'de olacağız dedim. E, sevgili dostlar, şimdi yani Gezi'nin yanında olduğunu söylüyor. Diyor ki çarpıtıldı sevgili dostlar. Benim konuşmalarım çarpıtıldı. Çarpıtıl, hani ben bir siyasetçiyim sonuçta, buna müsaade etmemeliydim diyor. Şimdi de Ümit Özdağ da sevgili dostlar bu e, etki açıklamayı almış. Gezi olaylarını bahane edip sevgili dostlar, Gezi olaylarını bahane edip şimdi e, ben sürekli yayınlarımda söylüyorum. Muhalefet dahil, iktidar dahil sevgili dostlar, bütün Türkiye'de siyaset yapan partiler dahi H D P üzerinden prim yapmaya çalışıyorlar. Siz H D P'ye bir tokat attığınız zaman oy kazanacağını düşünüyorlar. Evet, H D P'ye bir tokat attığınız zaman oy kazanacağını düşündükleri için sevgili dostlar, o da Zafer Partisi kimdir ya? Yani yüzde kaç oyu var? Gerçekten Zafer Partisi kimdir? Yüzde kaç oyu var? E şimdi kendini nasıl gündemleştirecek?
Kendini nasıl gündemleştirecek? Eski haberlerle, eski açıklamalarla ama gerçeği vermeyecek. Star Gazetesi'nin, o dönem Star Gazetesi'nin çarpıttığı haberi ön plana atacak ve Gezi'nin, Gezi'de katledilen gençlerin Selahattin Demirtaş'a e, bağlayacak. Sorumlusu Selahattin Demirtaş diyecek. Ya bu kadar ucuz bir siyaset olmaması lazım. Maalesef bu kadar ucuz bir siyaset olmaması lazım. Ayrıca şunu da söylüyor sevgili dostlar. Diyor ki, can alıcı şey diyor ki, bize H D P'den oy vereceğiz diyenler var diyor. Evet, bize H D P'den de oy vereceğiz diyenler var diyor. Yani e, H D P'den Ümit Özdağ'ın partisi Zafer Partisi'ne oy verecekler varmış. Peki şu anda aramızda H D P'ler varsa sevgili dostlar, H D P'ye gönül vermiş insanlar varsa, e, gerçekten Ümit Özdağ doğru mu söylüyor? Siz Zafer Partisi'ne oy verecek misiniz? Merak ediyorum. Ya biz e, Üsküdar, Kadıköy, e, İstanbul'un ilçelerinde anket yapıyoruz. Zafer Partisi'nin ismi bile yok. Yani bir oy çıkmaz mı? Vatan Partisi, Doğu Perinçek'in partisi çok. Zafer Partisi'nin bir ismi bile yok. Bir oyu bile yok. Ama dediğim gibi sevgili dostlar, H D P üzerinden herkes bir prim yapmanın peşinde. Herkes e, ben acaba H D P'ye bir taş atayım, nasıl oy alırım derdinde oldukları için Selahattin Demirtaş'ı da buna kullanıyorlar sevgili dostlar. E, bunu kullanıyorlar. Ben mesela bu açıklama, şu anda ekranda bulunan açıklama sevgili dostlar, iki bin on dört yılında Selahattin Demirtaş'ın yapmış olduğu açıklama arkadaşlar. Bakın tarih de var. Radikal Gazetesi'nin arşivinden de bulabilirsiniz. Radikal Gazetesi Selahattin Demirtaş'ın röportaj yapmış. Gerçeği kendisi açıklamış sevgili dostlar. Gerçeği kendisi açıklamış. Şimdi arkadaşlar bu haberimizi de geçelim. Bu haberimizi geçelim. Bugün biliyorsunuz Osman Kavala konusunda C H P'li e, Özgür Özel çok sert bir konuşma yapmıştı. Çağlayan Adliyesi'nin önünde Recep Tayyip Erdoğan hesap verecektir, yargılanacak diye çok sert bir e, çıkış yapmıştı. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan Özgür Özel'i resmen tehdit etti ve talimat verdi sevgili dostlar. Videomuz hazırsa bir izleyelim bakalım Özgür Özel hakkında ne diyor.
Arkadaşlar, tabii bu zatın ifadeleri tamamıyla şu anda milletvekili olduğu için cezai bir durum belki olmayacak ama en azından manevi tazminat noktasında başındaki ağababası nasıl Man Adası olaylarından bedel ödediyse tabii aynı durum şimdi bunun içinde avukatlarımız davalarını açıyorlar. Sadece bu değil. Bunlarla beraber aynı şekilde hareket eden ağzı bozuk tipler kimlerse bunların hepsine avukatlarımız davalarını açacaklar. Bunların içerisinde dokunulmazlığı olmayanlar var, olanlar var. Tabii olmayanlar için cezai davalar açılabilir ki avukatlarımız bunların çalışmasını yapıyorlar. Ama adı Özgür ama soyadı çok garip olan bu zatla ilgili de şu anda avukatlarımız davaları açıp ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na hakaret yapılabilir mi, yapılamaz mı? E bunu demek ki ders almamış. Şimdi aynı şeyi avukatlarımız davaları açacaklar. Bunlar manevi tazminat davalarıdır.
Evet arkadaşlar, e, yani resmen talimat verdi Cumhurbaşkanı hakarette e, dava açılacağını söyledi sevgili dostlar. Bir de tehdit etti. E, işte milletvekili sıfatı olduğu için yani e, yandakilerini de tehdit. Büyük ihtimalle yanında da Ahmet Şık vardı. Ahmet Şık'ın da çok sert bir açıklaması var sevgili dostlar. Recep Tayyip Erdoğan e, haklarında soruşturma başlattıklarını söylemiş. Şimdi Gezi olayları e, birden gündem olmaya başladı sevgili dostlar. Osman Kavala'na, Osman Kavala'ya verilen müebbet hapis cezasından sonra şimdi Engin Altay da Erdoğan'la ilgili konuşmuş. E, o videomuz da hazırsa o videomuzu da ekrana taşıyalım. Oynat bakalım Sayın Reji.
Gezi paranoyasıyla Erdoğan esip gürlüyor. Ha, bu arada e, komedi filmlerini aratmayacak malzemeler de veriyor. İyi bir şey. Türkiye'de Soros esip gürlüyor. Ha, bu arada e, komedi filmlerini aratmayacak malzemeler de veriyor. İyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Bunu da milletin takdirine bırakıyorum. Türkiye'de Soros'la en çok görüşen kimdir? Bence Erdoğan. Türkiye'de siyasetçi, iktisatçı, sanayici, tüccar, sivil toplumcu, bütün toplum kesimler içinde Soros'la en çok görüşen Recep Tayyip Erdoğan'dır. İşte Erdoğan, rahmetli Unakıtan, bunu tanımıyorum, Soros. Erdoğan da pek tatlı bakıyor Soros'a. Bir tane olabilir diyebiliriz. Erdoğan, Egemen Bağış, Ömer Çelik, Erdoğan'ın tam karşısında Soros. Soros'un yanında da adamları. Burada da çok mahzun bakıyor. Erdoğan millete Sorosçu diye çamur atacağına Soros'la bu masada ne konuştun onu söyle.
Ne verdin, ne aldın? Hangi taahhütlere girdin? Onu söyle. Gezi davası ile ilgili hükmü vermiş. Vermiş de komik kaçmış. Ne demiş? Yargımız onunla ilgili nihai kararı verdi. Ya Erdoğan, ilk derece mahkemesinin kararı nihai değildir. Bu karar kesinleşmemiştir. Bölge adliye mahkemeleri var. Bir bak. Adalet Bakanı'nı çağır, biraz briefing al ya. Bölge Adliye Mahkemesi de yetmez. Sonra Yargıtay var. Yargıtay var. Artık Anayasa Mahkemesi var. Artık, artık değil, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. Ama iç hukuk bakımından Anayasa Mahkemesi'ne kadar Osman Kavala ve yedi arkadaşın masumiyet karinesinden yararlanır. Yani suçları sabitlenmemiştir. Bunu bilmeyen bir kafa Türkiye'yi yönetebiliyor.
Evet arkadaşlar, Soros'la ilgili biliyorsunuz Osman Kavala'yı Soros'a benzetiyorlar. Ee, Engin Altay'la Erdoğan'ın ve Soros'un görüntülerini paylaştı sevgili dostlar. Erdoğan'ı o görüntülerle e, cevap vermeye çalıştı. Şimdi e, sevgili dostlar, İstanbul'a gideceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde e, dün işte iki gün iki gündür e, havuz medyasında bazı haberler yer alıyor. İşte e, İ B B P K K'leri çalışıyor. Daha önce D A K kadrosunda olup şu an İ B B kadrosunda çalışanlar var diye e, bazı görüntüler servis etti. E, daha önce e, İ B B'nin sözcülerinden açıklamalar gelmişti bununla ilgili. İşte e, başvururken, işe başvururken sicil kaydına baktık. Herhangi adli sicil kaydında bir sıkıntı, sorun gözükmüyor. E, biliyorsun adli sicil kaydı Adalet Bakanlığı veriyor. Yani hiçbir sıkıntı, sorun yok. Daha kadrosuna katılıp katılmadığını, ama birden e, ne hikmetse sevgili dostlar bu görüntüler yaymaya başladı. Kimdir, necidir de bilmiyoruz. Niye? Çünkü görüntü gerçekten o mu değil mi de bilmiyoruz. Bir kız paylaşmışlar. E, D A kadrosuna, P K K kadrolarından olan bir e, kızın fotoğrafını paylaşmışlar sevgili dostlar. Ve şu isim şudur diye e, servis etmeye başladılar. Neden servis ediyorlar sevgili dostlar? Gerçekten e, nedenini siz de çok iyi biliyorsunuz. E, dilerseniz videomuz hazırsa Sayın Reji, İmamoğlu da bunlara cevap vermiş sevgili dostlar. E, bir o videomuzu da izleyelim. Oynat bakalım Sayın Reji.
Bile, Kadir Gecesi'nde bile, Ramazan ayında bile iftira ile, kumpas ile bize kötülük düşünenlere bile Allah yardım etsin. Ben onlar için de dua ediyorum.
Bu ülkede kötü düşünceye sahip kim var ise Allah onların kalbine güzellikler sunsun. İnşallah o kötü düşünceler onların bedenini de terk etsin. Ben, ben hayatım boyunca hiç kimseye karşı ne nefret besledim ne de küsebildim. Şimdi de küsmüyorum. Asla nefret diye bir duygum yok. Onlara karşı sadece üzülüyorum, acıyorum ve dua ediyorum. Neye inanıyorum? İyilikle düşünen insan, doğrulukla hayatını yürüyen insan asla yıkılmaz. Asla yıkılmaz. Ben hiç kimse için kötü düşünmedim, düşünmeyeceğim. Adaletsizlikle, hukuksuzlukla evlatlarından ayrılan, ayrılmak zorunda bırakılan anneleri, babaları, insanları da bir an önce hukukla, adaletle birlikte yuvalarına dönmeleri için Kadir Gecesi'nde dua ediyorum.
Evet arkadaşlar, yani e, net şey vermemiş, bir kumpasın olduğunu e, dile getiriyor arkadaşlar. Yani İ B B üzerinden birden e, aşırı gündem yaratmaya çalışıyorlar şu anda. İşte e, zaten daha önce Süleyman Soylu dile getirmiş beş yüz elliye yakın P K K'linin e, D H K P C, M L K P Ş ne bileyim <laughs> örgüt üyelerinin İ B B'de çalıştığını e, dile getirmişti. Şimdi e, mesela haberi servis eden gazetecilere baktığımız zaman sevgili dostlar, Nedim Şener servis etmiş. Evet, yorumu size bırakıyorum. Nedim Şener servis etmiş. Yani bunlar hepsi bana göre hazırlanmış sevgili dostlar, hazırlanmış. Ama ayrıntı yok. Ayrıntı yok sevgili dostlar. Sicilinde bir şey yok. Hakkında bir dava bile yok. Neden şimdi çıktı? Bu görüntüler eskiyse aynı Semra Güzel olayı gibi oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz Semra Güzel'in vekilliği düşürüldü. İşte daha kadro çözüm sürecinde Kandil'e gitmiş, fotoğraf çekmiş sevgili dostlar. Onları bahane ederek Semra Güzel'in vekilliğini düşürdüler. Şimdi aynı taktiği sevgili dostlar İ B B çalışanlarının birisinin üzerinde bunu bana göre denemeye çalışıyorlar. Ee, bakalım tutacak mı tutmayacak mı? Eminim ki inanan insanlar var sevgili dostlar. Eminim ki hala bu tür haberlere inanan insanlar var. Şimdi sayın rejimizden rica edelim sevgili dostlar. Ee, Başak Demirtaş'ın, Selahattin Demirtaş ve arkadaşları ilgili e, son derece önemli bir e, haber var sevgili dostlar. O tweetini ekrana taşıyalım sevgili dostlar. Evet. <clears throat> Geliyor. Başak Demirtaş diyor ki sevgili dostlar, içinde Selahattin Demirtaş'ın da olduğu diyor ki tam iki bin gün oldu. Hapisteler, haksız, hukuksuz bir şekilde rehin tutuluyorlar. Dik duruşumuz yarınlarımızı aydınlatıyor. iki bin defa aşk olsun, iki bin defa selam olsun size diyor. Sevgili dostlar, Gülten Kışanak'tan tutun İdris Baluken'e, Figen Yüksekdağ, Aysel Tuğlu'ya, Sabahat Tuncel'e, e, sevgili dostlar hepsini e, fotoğraflarını paylaşmış e, ve güzel bir tweet atarak diyor ki, tekrar diyor ki dik duruşunuz yarınlarımızı aydınlatıyor. iki bin defa aşk olsun, iki bin defa selam olsun size diyor sevgili dostlar. Hala gerçekten sağlam dik duruyorlar. E, ailesi de dik duruyor. E, iki bin tam dile kolay arkadaşlar. altı milyon insanın oy vermiş olduğu bir siyasi hareketin milletvekilleri, eş genel başkanları tam iki bin gün, iki bin gün cezaevinde rehin tutuluyorlar. Ne kadar acı bir durum değil mi? Nasıl adaletten söz edebiliriz? Nasıl adaletten söz edebiliriz? Mesela bugün e, FETÖ darbe yaptı. Hani e, onların deyimiyle darbe mi veya değil mi onu bilemem, tartışamam iki bin on beş yılında. E, darbe konuşuldu. FETÖ terör örgütü olmaya başladı. İşte Fethullah Gülen terör örgütü olmaya başladı. Ve o dönem mesela e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, ey Hoca Efendi gel gel bu hasretlik bitsin. Erdoğan da bunu söyledi. Artık dön, yeter, dön dön diyordu. Peki o dönem mesela A K P'nin vekilleri içinde bir sürü kişi Fethullah Gülen'i övüyordu, öve öve bitiremiyordu. Onları niye tutmuyorsunuz? Onları niye tutmuyorsunuz? Çünkü onlar rakibiniz değil. Yani Türkiye'de siyasetin kaderini belirleyecek parti H D P'dir. H D P'ler olduğu için H D P'lere ne kadar baskı yaparsa biz kazanacağımızı düşünüyorsunuz ama bir gazeteci olarak söylüyorum. Vallahi H D P zulüm ettikçe H D P daha çok güçleniyor. H D P daha önce barajı geçmiyordu. Sizler zulüm ettikçe Kürt halkı, H D P sevenleri, H D P gönlünü veren insanlar daha çok birleşmeye başladılar. Eminim ki olacak bir seçimde, olacak bir seçimde H D P'nin oy oranı yüzde on beşin altında değildir. on altı on yediyi de bulabilir. H D P güçleniyor. Güçlenmeye de devam ediyor. Siz bunu yaptıkça daha da çok güçlenecek. Onun için e, bir an önce, bir an önce e, yani bununla Selahattin Demirtaş'ın da ailesi var, İdris Baluken'in de ailesi var. Hepsi okumuş ve şu anda bir sürü milletvekili sevgili dostlar, bir sürü milletvekili e, gurbette, vatan özlemi içinde sevgili dostlar. Onlar da dediğim gibi onlar da ailelerinden uzak. Kimsenin kimseye bunu yapmaya hakkı yoktur. Ee, evet, bu haberimizi de verdikten sonra arkadaşlar bir bakalım. Arkadaşlar bu arada H D P İl Başkanı Cahit Dilek tutuklanmış Tekirdağ'da sevgili dostlar. Ee, evet.
<clears throat> Pardon, özür diliyorum. Arkadaşlar, Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yürütülen terör soruşturması kapsamında gözaltına alınan H D P İl Başkanı Cahit Direk tutuklanmış. Son dakika bilgisi Sayın Rejimiz ulaştırıyor sevgili dostlar. Son dakika bilgisini de sizlerle ulaştıralım. Bizler de bugün e, kısa tutalım arkadaşlar. Yayını kısa tutmak istiyorum. E, bugünlük bizden bu kadar diyelim. E, yayına katılan, bizimle beraber olan e, bütün takipçilerimize teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız var. Tüm çağrılarımıza rağmen e, maalesef YouTube kanalımıza e, az sayıda halkımız sahip çıkıyor. E, bazı arkadaşlarımız neden çekindiklerini de bilmiyorum. Hala abone olmayan var ve hala bu yayını beğenmeyenler var. E, olsun diyelim, inşallah bir gün gelecek onlar da abone olacak, beğenecektir diye düşünüyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bizi yaklaşık yirmi üç dakika dinleme zahmetine bulunan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Xatirê we şeva bîne xoşevan. Şev baş.